Merhaba, Ata Ocağı'nı gezdim bugün. Ee, gerçekten çocukluğumun geçtiği sokaklarda e, özellikle de Coşkun abiye teşekkürlerimi iletiyorum kendi adıma. Çocukluğumu yaşadığım sokaklarda sokakların bu derece güzelleştirilmesi beni ayrı bir, ayrı bir duygulandırdı. Onun dışında e, istediğim bütün tarih kitaplarını, bütün Oğuz Türklerine ait bütün gelenek ve göreneklerimizi burada tattım diyebilirim, gördüm, kokladım diyebilirim. Çok güzel, ince düşünülmüş ve yapılmış bir müze gibi olmuş zaten adeta. Çok hoş olmuş, çok sevdim, çok beğendim. Ee, bizim halk olarak, Melekli halkı olarak da burayı herkesin paylaşmasını, tanıtmasını tavsiye ederim. Çünkü bu tür şeyler çok az oluyor. Bu tür şeylere çok az özen gösteriliyor. Biz kendi adımız Ata Ocağı ve daha doğrusu Sanat Sokağı Ağrı Dağı'nın eteğinde köy olan Melekli beldesinde çok güzel oluşturulmuş bir sokak olmuş. Baştan aşağı özellikle de emekçi annelerimiz olsun, teyzelerimiz olsun, kendi ürettiği doğal ürünleri bu sokak boyunca hepsi satmaktalar. Pekmez, fasulye, kuru kayısı, kuru üzüm, tut pekmezi hepsi mevcut. Köy lavaşı. Yani buraya gelip burayı gezenler buradan çıktıktan sonra çok kolay köy ürünlerine, doğal köy ürünlerine ulaşabilirler. Ben Coşkun abiye teşekkürlerimi iletiyorum kendi adıma. Bizim Iğdır Melekli Köyü'nün de kalkınması için ayrı güzel bir proje olmuş. İstediğimiz her şey burada mevcut. Tarih kokuyor yani başlı başına tarih.